Yüce Allah'ın terazisini bileceksin. Muhammed Ali'nin yolunu bileceksin. Doğruluk bileceksin. İslamiyet'e yakışan doğruluktur yeğenim. Yani FETÖ gider Amerika'ya, Mersin'e, A K P oy veren gider tersine. Bir de bir de kendileri suçlu, suçlu da balta vuruyorlar, keser vuruyorlar. Ulan kimsiniz? Ulan kimsiniz? FETÖ'nün kuyrukları, IŞİD'in kuyrukları, El-Kaide'nin kuyrukları, El-Nusra'nın kuyrukları, Ensar Vakfı'nın kuyrukları, Ensar Vakfı'nın kuyrukları, El-Nusra'nın kuyrukları. Bir tane çıkmış, bir tane çıkmış dırıvırı, kargaların güdüğü dırıvırı. Allah diye. Bursa Belediye Başkanı adayı. Bursa Belediye. Ulan seni kınıyorum. Eğer Bursa sana oy verirse o Allah sorsun Allah. Ölmüş kişilere dil uzatıyor. Türkan Saylan'a, Uğur Mumcu'ya, Bahriye Uç, Üçok'a, şey, Nazım Hikmet'e. Onlar Türkiye'yi dünyaya tanıtan ilahiyatçı yazar. Siz kimsiniz lan? Ulan İslamcılar kimsiniz? Siz Eğri Bey soyusunuz, Eğri Bey'i katleden. Kerbela katilisiniz, Dersim katilisiniz, Maraş katilisiniz, Uludere katilisiniz, bir Mayıs katilisiniz, daha Sivas katilisiniz. Çorum'da yetmiş yetmiş yakının içinde dört yüz elli peygamberin soyu, Hazreti Ali soyu, Alevi yaktınız ya, dört yüz elli. Maraş'ta, Sivas'ta göz göre göre kınıyorum, kınıyorum. Kimseden de korkmuyorum arkadaş. Benim özüm Allah'a bağlı. Benim özüm peygambere bağlı. Benim özüm Hazreti Ali'ye bağlı. Alkış istemiyorum. Alkış istemiyorum. Dua istiyorum, dua. Alkış istemiyorum kardeşim. Alkış istemiyorum. Yeğenim ben altmış altı yaşındayım. El gezdim, memleket gezdim, kitap okudum, gazete okudum. Böyle de bir şey görmedim. Böyle de çile görmedim. Allah'ım! Adam bize var ya, İblis'in kazuğunu döşedi. Muaviye'nin kazuğunu döşedi. Yezid'in kazuğunu döşedi. FETÖ'yle bir oldu, FETÖ'nün kazuğunu bize döşedi. IŞİD'in kazuğu, Amerika'nın kazuğu, İngiliz kazuğu, İsrail kazuğu, Yunan kazuğu döşedi bize, Yunan kazuğu. Suriye bok oldu. Irak battı, Yemen battı, Tunus battı, Mısır battı, Suriye battı, Irak battı. Bir İran, Türkiye kaldı. Mıhın üstünde. Yüce Allah İran'ın yanında olsun. Türkiye Cumhuriyeti'nin yanında olsun. Ulan utan utan. Kargalar gülüyor lan size. Kargalar lan. Dış ülkenin piyonları, kumandaları. Kimsiniz ya? Eğitimsiz, kültürsüz, kulak giyen fosul fosul, söğüt mantarı ya. Ne diyeyim? Allah havale ediyorum. Hazreti Peygamber havale ediyorum. Hazreti Ali'ye havale ediyorum. Zalimin zulmü varsa mazlumun Allah'a var. Lan adam olun. Bu, bu memleketin kaymağını yiyen onlar.
Turist gibi yaşayan onlar. Kuzu çevirmesi yiyen onlar. Tosun kavurması yiyen onlar. Karakovan balığı yiyen onlar. Kömüş manda yoğurdu yiyen onlar. Koyun kaymağı yiyen onlar. <clears throat> Biz de pazarın töklümüsünü yok. Açma net. Pazarın dökülmüşünü yok. Pazarın. Açma net. altmış altı yaşındayım. Allah'ın güneşini gördüm de zalimlerin, faşistlerin, yobazların içinde gül soldu, gül. Navruz soldu, çiçek soldu. Orman kalmadı, doğa kalmadı. Zeytinliği bile yok ettiler, zeytinliği ya. Kınıyorum. Allah havale ediyorum. Bunların işi gücü gariban. Kendinden olanla yaşıyor, kendinden olmayana da hadi sildir diyorlar. Hadi sildir. Yani Türkiye diye bir şey kalmadı. Allah diyorum, muhalefetin kazanmasını istiyorum. Muhalefetin. Yeter. Ayaklar altayım yeter. Herkes aklını çalıştırsın. Benim için önemli değil. Yoksulum. Arazim yok. Binam yok. Evim ocağım yok. Hortumcular düşünsün. Hortumcular. Benim için bir şey değil. Ben öldüm mü bir mezarda bir mezar yeri bulursam bulurum. Bulamazsam o da yok. Yani bizimkisi Allah vekil Diyarbakır. Yaşayan sağ parti. Yaşayan A K P. Yaşayan faşizm. Yaşayan mollalar. Yaşayan sofiler. Yaşıyorlar, kuduruyorlar. Bir de Nazlum'a, efendiye, memleketin kurucularına dil uzatıyorlar. Şahsıma kınıyorum. Yüce Allah havale ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin değerli insanlara da saygılar, sevgiler, hoşgörü diliyorum. Allah'a emanet olalım.